Kutudan iyi veriyor gençler. üç.
Tam vardı az önce değil mi?
Belki gelir ya. Aa geldi.
Geliyor. Yine.
Yeni karakter geldi.
Hadi yine e.
Eymen. Bir şey. Eymen gene geldi.
Yine geldi.
Abi büyük kutu manyağı olduk. Bu sefer ben açtım, altı yazdı.
Altı yazdı.
Açıyorum. Ben burnuma inanıyorum. Benim burnum çok güzel işler yapıyor. Ben demedim mi benim burnum çok güzel işler yapıyor.
Aferin. Buyurun aferin. Aferin.
Burnum, burnuma aferin der misin?
Aferin.
E, ne bu? Bunu geç. Tamam. Evet arkadaşlar, e, altımızı yükledik. Taşımızı yükledik. E, taşımız tamam. Hemen yüklendi ve bir hemen mega kutu açılımı yapacağız. Eymoş Bey sen de gel.
Baba ne oldu?
Eymoş Bey gel. Bakalım mega kutularını açabilecek misin?
Ne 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 ne?
Aa, telefon çalıyor. Kim o?
Telefon çaldı.
Telefon mu çaldı?
A few moments later.
Şimdi gençler, e, ilk önce bir Laskopat. Kankam bir dakika. Eymen video başı yapar mısın? Hiç video başı da yapmıyorsun artık ya. Hiç video açılışı da yapmıyor Eymen.
Merhaba.
Evet, ne diyoruz?
Merhaba.
Kanala
Kanala abone olun ve like atın.
aynen. Gençler like atıp kanala abone oluyorsunuz. Bu arada gençler canlı yayından kesintimizi alıyoruz. Ee, pas çekilişimizi yapacağımız için.
Onu mu alacağız?
Yok, pas çekilişi diyorum. Pasları hemen açacağım. Evet, pası etkinleştiriyorum. <clears throat> Gayet güzel aldık. Şu andan itibaren like atıp abone oluyorsunuz.
Wow.
Bitti.
Baba hala altınımız var.
Tamam. Şunu da açacağız işte. Şunu da açalım. Bakalım.
Alalım mı hepsini?
Hepsini alırsak olmaz. Bir mega kutu daha oradan açarız bence yani.
Bence hepsini almayalım. Bence başka da almayalım. Elmasımız gitmesin.
Yani beğenci de beğenci de. Hemen Darryl'in kostümünü alıyoruz gençler.
Çok güzel.
Darryl değil miymiş bu?
Dayılın kostümü.
Da değil, Darryl mi?
Adı ne?
Değil, Darryl değil mi gençler ya? Şunu alalım. Bu arada Nani'yi de max, maxlayalım mı?
Hı hı.
Nani'yi de maxlayalım.
Açılacağız.
Evet, büyük kutu. Açıyorum.
Buna bir şey gelmiş kesin.
Ya bence bir şey gelmeyecek. Aa, bir şey geldi.
Ha gelmedi tüm kaptı.
Jeton katlayıcı. Hep jeton katlayıcı veriyor. Bir yüzümüzü daha alalım.
Yeni şey geliyor.
Rozet paketini alalım.
Aa ağlıyor. Aa.
Darryl'in. Güzel bence. Şunları da hemen kime verelim?
Nani nani.
Nani'yi maxladık zaten.
Aa nani var mı?
O zaman
Yukarı git.
Maxlanacak Jackie.
Jackie'ye veriyorum o zaman. Bundan sonra Jackie'ye verelim.
Maxlanıyor. Az kaldı Jackie'de.
Tamam, Jackie'yi de maxlayalım. Tamam mı Emoş? Bu arada gençler, e, kanalımız henüz yeni olduğu için bir destek olmayı unutmayın.
Galiba bir şey geliyor.
E, bakalım neler çıkartacağız.
Yok.
Ben de heyecanlıyım.
Bir tane de ben açabilir miyim?
Tamam, mega kutulardan açtıracağım sana, tamam mı?
Tamam.
Ya Emoş, mega kutudan şimdi açacağız, hiçbir şey gelmeyecek ya. Emoş bizim karakterimiz çok az ya gençler.
Hı.
Emoş böyle çok şey yapıyor ama üç yazdı bundan bir şey.
<gasps> Geliyor.
Aa!
Leon'un kesin şey gelir belki. Ya da karakter.
Eymen lütfen karakter gelsin.
Evet, inşallah karakter gelir. Bak yüz tane aksesuar.
Lütfen. Ama sen burada gözükmüyorsun. Bir dakika dur, şuraya otur.
Bak yüz tane aksesuar geldi değil mi?
Yani yüz tane aksesuar gibi bir şey geldi. Gençler spam atmayalım canlar.
Karakter vermiyor ya. yüz tane verdi.
Ya bence karakter gelir artık. Ben basıyorum. Chat basıyorum.
Bak aksesuar verirse
Geliyor. Ağam ne geliyor?
yapma.
Hemen söyleme.
Pan.
Pam geldi. Destansı.
Destansı. Destansı.
Sonunda bir destansı çıkardık.
Destansı. Çok iyi.
Pam'ı çıkardık. Süper oldu ya. Emoş'un oynayacağı bir karakter yoktu artık yani. Bu arada Max'e mi verelim gene? Jesse'ye miydi?
Pam. Pam'a verelim mi?
Hayır, biz daha demin kime verdik?
Hayır Jackie. Asla da.
Jesse değil mi? Aa, Jesse'ye verelim bence.
Hayır. Suydu. Hem su.
Ya bir dakika bir şey diyeceğim. Ee, Jack'e mi verelim? Jesse'ye mi verelim?
Bence Jackie. Dur. Bu az. Asla git.
Tamam.
Asla git asla.
O zaman Jackie'ye.
Evet Jackie. Boz kalmışsın.
Tamam, Jackie'ye. Emoş Jackie'ye verelim dedi.
O az kaldı Jackie demek kullanıyor.
Pam'ımız geldi. Çok iyi oldu ya. Büyük kutu. Gene bir şey çıkar mı hemen?
Belki.
Hadi.
Gelmedim.
Gelmedi.
Ama iki bir tane karakter verdi.
Neyse, iyi ki bir tane karakter verdi. En azından karakterimizi aldık.
Yeni karakter geliyor.
<sighs> Ruf. Kimdi bu?
Yuf. Ben Yuf diyorum.
Ruf.
Bak şurada yazıyor. Yuf.
Gençler bu arada bunun adını bir hemen yazalım.
Ama suyla okuma. Suyla okuma.
Yani Kaptan Ruf değil mi bu?
Hı.
Kaptan Ruf değil mi?
Alalım mı? Hadi alalım.
<clears throat>
Ve yeni karakterimiz.
Hoppa, bir fotoğraf da alalım. Tamam.
Çok güzel.
Yuf yuf. <laughs> Yuf. Kaptan Yuf.
Aa yine göbe.
Tamam dur, görevlere sonra bakacağız bir dakika. Şuradan mega kutularımız var.
Baba
Mega kutular. Yeni rozet.
dünyanın sonu göbevi. Göbevi.
Kaptan Ruf'un büyük kutu.
Baba şimdi yeni karakter aldık ya Yuf'u.
Efendim. üç. Belki gelir. Gelmedi.
Baba Yuf var ya.
Aa.
Onun eseri geldi.
Ya jeton katlayıcı geldi.
Bin tane jeton verecek. Bin.
Ya.
Evet.
Tamam, ona da bakalım babacığım. Kaptan Ruf'un rozetlerini açtık.
Ağlıyor.
Büyük kutuyu da hemen açalım. Belki karakter verir.
Belki verir.
Belki verir. Şöyle dur bakalım babacığım. Biraz düz dur. Eymoş bu arada kitap okuyordu. Kitabın adı neymiş? Samur Tıkan Atapot'muş.
Evet.
Bu kim ya?
A few moments later.
Lütfen.
Tamam, bunu da yükseltiriz babacığım.
İki şey geldi yok değil mi?
Yeni rozeti de hemen alalım. Değil mi Emoş?
Hı.
Aldım. Bu arada arkadaşlar kanalımız e, yeni olduğu için bize destek vermiyorsunuz.
Hayır.
Destek vermeniz için hemen kanalımıza abone olmanız gerekiyor.
Onu yapayım.
Emoş bence sen sandalye al gel oğlum, koş. Emoş sandalye alsın. Ee, kanalımız yeni olduğu için bir desteğinizi esirgemeyin. Kanala bir abone olup like atmayı da unutmayın. Bu tarz kutu açılımları vesaire. Ee, bu arada çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Bu videoya ait bir çekiliş yapacağım kardeşler. En güzel yorum atan kardeşime benden bir Brawl Pass çekiliş hediyesi olacak. Bilginiz olsun. Instagram'dan da takip edin. Sonuçları açıklayacağız. Yani canlı yayınlarda sonuçlar açıklanacak. Haberiniz olsun.
Geldim.
Tamam, kapıyı da kapat babacığım. Hemen Jesse'ye mi verelim gene? Jack'e mi verelim?
Jackie, Jackie. Ah.
Jack'i tamam. Jackie'ye veriyoruz. Eymoş Bey Jackie'nin maxlanmasını istedi.
Dur. En sevdiğim şey nerede?
Ney?
Yastık. Yastık nerede?
Tam bir şey olmaz. Gel otur babacığım. Hı, ben şöyle biraz kayayım.
Görünüyor.
Eymoş Bey'i de şuraya alalım. Hı. Tamam, böyle daha iyi oldu. Birazcık daha gel.
Görünüyorum birazcık.
Tamam, görünüyorsun.
Tamam.
Tamamdır. Şuradan hemen devam edelim. Hadi bu sefer sen bas. Büyük kutudan iyi veriyor gençler. üç.
Tam vardı az önce değil mi?
Belki gelir ya. Aa, geldi.
Geliyor. Geliyor.
C karakter geldi.
Hadi yine e,
Eymen bir şey diyeceğim. Ne gelecek?
ben diyorum B.
B mi?
Ya B ya da B B.
Bibi. Bibi. Ben Bibi'yi çok seviyorum. Bir de Frank. Frank istemiyorum. Bibi. Colette.
Colette çok zor gelir.
Tamam. Aç ama ekrana bakma. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bas. Ne yapıyorsun? Evet, çok güzel bir şey geldi.
mister B.
Oy, mister B geldi.
mister B geliyor.
Çuf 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 çuf. Çuf çuf çuf.
mister B, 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 B.
Çak oğlum.
Çok şanslıyız.
mister B geldi be. Oğlum bize karakter vermedi vermedi. En sonunda patladı yani. Bir de böyle bir şey yok.
Baba, bugün çok şanslıyız.
A gene üç yazdı. Eymen. Ne gelecek bu sefer?
Bence Fiyank gelsin. Fiyank'ı çok seviyorsun.
Gözler temas. Bana bakıyorsun.
Gözümüzü kapatalım.
Burnumla açabilir miyim?
Aa, açısı. Biz ambüsü, ambüsü karakter verdi.
Wink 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 wink.
Ambüsü e, karakter verdi.
Olsun, bu da güzel. Bence güzel yani. Güzel karakterler geldi.
Hı.
Oh, hemen e, kime verelim?
Jackie.
Ama Jackie'ye bence...
Aa, çok az kaldı.
Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Ne?
yüz kalmış. Ee, Jackie'ye verelim. Tamam. Tamam, Emoş'u kırmıyoruz.
Maxlanacak o da.
Max diyoruz. Jackie'miz de maxlandı.
Maxlandı o da.
Tamam. Bunu da sen açmak ister misin?
Hı. Bana karakter geliyor değil mi? Önde.
Hadi.
Geliyor mu?
Gelmedi. Bu sefer gelmedi. Gençler şu andan itibaren like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Like atarsa, abone de olursa şey geliyor.
Kanalımız yeni ve e, yavaş büyüyen bir kanalız ama büyüyoruz yani bir şekilde büyüyoruz.
Şey. Altında geliyor bir sürü. Aa, kutular bitiyor.
Bizlere destek olursanız çok seviniriz. Hemen şu rozeti de açıyorum Eymoş. Büyük kutu.
Kutular çok az kaldı.
Eymen büyük kutudan çok şey çıkardık. Eymen gene geldi.
Yine geldi.
Abi büyük kutu manyağı olduk. Eymen ne yapıyorsun?
Ne? Bilmiyorum.
Çok mutluyum.
Ben de.
<laughs> Sen de çok mutlusun. Çok. O zaman şöyle arkaya bakarak açalım.
Öleceğim seni.
Tamam böyle. Böyle kalk böyle böyle böyle. Bu tarafa doğru. Şöyle. Eymen ne geldi biliyor musun?
Lou Maxlandı yok. Şey geldi, yıldız gün.
Aa şey.
Baba çabuk iş.
Tamam dur. Şimdi bakacağız onlara. Bu sefer Jessie'yi maxlayalım. Ne diyorsun?
Hı?
Jessie'ye verelim. Jessie'yi de maxlayalım. Emoş gel birazcık gör. Aa bura bitmiş.
Aa, bir tane kaldı.
Tamam.
<gasps> Bir tane elmas veriyor oradan.
Açıyoruz.
Hadi bundan da bir kere
Abi biz büyük kutu manyağı olduk bugün. Açalım mı Eymen? Aç.
Lou'larda hiç şey gelmiyordu değil mi?
üç. üç. Hadi bir. Hadi yan sön. Hı, yanmadı sönmedi.
Hı. Ama bir sürü... Aa değil diyordu.
Olsun tamam sıkıntı yok. Evet şimdi mega kutularımızdan başlayalım mı? Başlıyoruz Eymen.
Evet.
Abi büyük kutudan şu anda iki tane karakter çıkardık. İnanabiliyor musunuz? Ve mega kutumuz var. Açıyorum. Açtım. beş.
Altı diyor.
Abi bize mega kutudan neden vermiyorsun? Hiçbir şey vermiyor bize ya. Mega kutudan bize hiçbir şey vermiyor.
Ne kadar vermiyor.
Mega kutu. Supercell sana çok kızıyoruz bu aralar.
Evet.
Hemen buna da sen bas. Bastı. Gene beş yazdı ya.
Yine beş.
Ya abi ya. Jeton katlayıcı.
Ya yine telefon çalıyor. Sonuncu mu? Yok. Galiba.
Hayır daha var. Açıyorum. Bu sefer ben açtım altı yazdı.
Altı yazdı.
Gençler şu dakikadan itibaren yorum atar mısınız? Ne çıkacak? Çok merak ediyoruz biz de. Yani bugün katliam yaptık. Yani bizim karakterimiz yoktu.
Evet.
Eymen bir de...
Allah'ım iyi ki karakter verdim, yıldız gücü verdim.
Eymen ne tarafa bakarak açalım?
Bence gözümüzü kapatalım.
Tamam basalım. Bu ne ya? Bu ne ya?
Bu nasıl bir aksesuar?
Bu ne bir ya?
Bu ne?
Geri geldi. Bu ne ya? Bir de jeton katlayıcı verdi ya. Hemen sıra sende.
Hı?
Ya beş yazdı ya.
Yine beş.
Yine beş yazdı ya. Gene jeton katlayıcı verdi. Bu kadar jeton katlayıcı. Hih, son kutu.
Sonuncu. Onu da sen açıyoruz.
Açıyorum. Ben burnuma inanıyorum. Benim burnum çok güzel işler yapıyor. Ben demedim mi benim burnum çok güzel işler yapıyor.
Aferin. Buyurun aferin. Aferin bunu.
Burnum, burnuma aferin der misin?
Aferin babamın boynu.
Konuş burnumla.
Boynu.
Burnum, bu, Burnumla konuşur musun?
Boynun çok güzel bir karakter çıkartıyorsun.
Burnumla açmaya devam ediyorum. Burnumla açıyorum. Bak burnum to- totemli burun. Şimdi bak burnumla Crow. Ne olur Crow gelsin. Ne olur Crow, Crow.
Hadi ne olur.
Puh, yıldız gücüne. Yeter.
Baba.
Yeter gari.
Lou'ya değişik bir şey oldu. Lou'ya git.
Şimdi bir dakika karakterlerimize bakın. Bayağı karakterimiz geldi ya. Eymoş ya.
E, boynun aksesuarı.
Abi. Jack'i bir hemen şöyle bir maxlayalım mı?
Pam. Maxlanıyor.
Maxladık Jack'i.
Maxladık Zeki'yi de.
Tamam, Jack'imiz maxlandı. Başka kim vardı maxlandı?
Nani de maxlanıyor.
Nani'yi de max diyoruz hemen.
Edgar'ı da maxlıyoruz.
Nani de Nani de maxlandı. Edgar daha maxlanmıyor.
E, yok Ed... Aa, maxlamıyor.
Biri daha vardı ya sanki. Max mi vardı bir de?
Aa. Bir şey yanıyor.
Bu ne? Tam on oldu.
<gasps> On. Çünkü ikisini de aldığımız.
Çünkü ikisini de aldık.
Evet.
Komple maxladık Eymoş Bey.
Evet.
Ee, bu neydi hemen? Bunun adı neydi?
mister B.
mister B geldi gençler. mister B'miz var. Ee, başka Nani'mizi maxladık. Jack, Jack'i maxladık. Başka kim maxlanmalı? Biri daha mı maxlanıyordu sanki?
Yok yok.
Ha, Jesse. Jesse kalmış. Tamam. Bence buradan yüz on ikiymiş. Bir hemen mega, mega alsak mı?
Önemli bir haberim var. Çok önemli.
Mega alalım mı şuradan?
Nereden?
Aa, buradan maxlanan yok mu? Yok. Kostüm mü alsak buradan acaba?
Maxlanıyor.
Acaba?
Aa, baksana kostümü.
Bu? Yok, bunda taşımız yetmiyor.
Hmm.
Bence buradan bir mega açalım mı? Bir tanecik daha açabiliyoruz.
Sadece bir tane mi?
Hı?
Bir tane mi, iki tane mi?
Bir tanecik.
Hmm.
Açsak? Bence açmayalım. Onu da diğer videoya saklayalım.
Açmayalım mı?
Gençler, videomuzun kapanışını yapalım Eymoş.
Ama sen bir şey göstermek istiyorum suydan.
Tamam, göster.
Önemli.
Tamam.
Hazır mısın?
Tamam, onu yapacağız. <clears throat> Bu bin.
Bin.
on beş maç kazanırsak bu görevi de yapmış oluruz.
A few moments later.
Bu arada arkadaşlar videomuza like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Brawl Stars videomuzda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.